Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir önceki paylaşımda T Y T Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın yapılacağını söylemiştim ve çözümlerini de kanalımda yapacağımı belirtmiştim. Denememiz neydi bir kez daha hatırlayalım. Branşlar Karması. İşler Yayın Grubu'nun hazırlamış olduğu güzel bir deneme. Cuma günü başlayacak, pazartesi günü sona erecek değerli arkadaşlar. Peki hocam duyurunuz ne? Değerli arkadaşlarım, A Y T'nin de çözümlerini kanalımda bulabileceksiniz. A Y T'de S O S birde on soru, S O S ikide on bir soru geliyor. Beni takip eden öğrencilerimden şunu istiyorum. S O S bir onda on, S O S iki on bire on olur. Bence şu anda tam olarak konuları bitirmemişsinizdir. Ama sizden mükemmel bir performans bekliyorum. Çünkü çok deneme çözdük, kampı bitirdik. Ben sizden artık full bekliyorum değerli arkadaşlar. Ya fullleyeceksin ya da bir iki yanlışın tek çıkacak. O yanlışları da beraber halledeceğiz. Anlaştık mı? A Y T sorularını da kanalımda bulabileceksiniz. Cevap anahtarı için şunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. Bulamazsanız sosyal medya hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Orada da size cevapları vereceğim değerli arkadaşlar. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Harika sonuçlar almanızı bekliyorum değerli arkadaşlar. Bence harika sonuçlar alacaksınız. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.